Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Haziran 2025 aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, 21 Haziran'a kadar Güneş İkizler Burcu'nda parlayacak. Daha sonra Yengeç Burcu'na geçecek. 27 Mayıs'ta İkizler Burcu'nda yeni ay doğmuştu. Merkür etkili. Dolayısıyla Haziran'a böyle kıpır kıpır hareketli enerjilerle başlıyoruz. Sizin için biraz daha iş konuları, günlük hayatınız da çok hareketli bu dönemde. Biraz hani mesleki konularda yorulabilirsiniz. Ya da işte yakınlarınız, akrabalar, ilişkiler günlük hayatınızda sizi çok meşgul edebilir bu dönem içerisinde. Belirli bir noktaya odaklanmakta ve dinlenmekte de zorlanabilirsiniz. Venüs ayın 6'sından itibaren Boğa'ya geçecek. 6'sından itibaren biraz daha rahatsınız. Çünkü keyif eviniz, 5. evinize Venüs gelince bu da hayattan alacağınız keyfi biraz arttırabilir. O işlerden, meşguliyetlerden uzaklaşıp işte size ne zevk veriyorsa ona daha fazla yönelebilirsiniz. Tatil de yapabilirsiniz. Doğada zaman geçirmeniz mümkün. Hobilerle ilgilenmeniz mümkün. Venüs 5'ten geçerken aşk ve romantik konularda daha iyice çalışır. Çocuk ilişkileriniz, çocuklarla ilgili konular da burada daha keyifli, daha destekleyici olabilir tabii ki. Merkür 8 Haziran'da Yengeç'e geçecek ve 9 Haziran'da Jüpiter Yengeç'e geçecek. Esas Jüpiter'in geçişi çok önemli tabii ki. Büyük şans Jüpiter bir yıl boyunca 30 Haziran 2026'ya kadar Yengeç burcunda kalacak ki Jüpiter Yengeç'te bu yüceldiği, çok güçlü olduğu bir pozisyonda, dolayısıyla kendini iyi ifade edeceği için daha cömert, daha verimli, daha iyimser bir enerji verecek ve 7. evinize gelecek. Yani demek ki bu bir yıllık süreç içerisinde ikili ilişkiler özellikle daha kısmetli sizin adınıza. Hani ilişkilerinizde sorun varsa burada yardımlar alabilirsiniz. Karşınızdaki kişiler daha iyici, daha şanslı olabilir, sizi destekleyebilir. Ve tabii ki evlilik gibi, ortaklıklar gibi konularda da hani 12 yılda bir gelen bir şans, bir kısmet altında olduğunuzu da söyleyebilirim. 11 Haziran'da 20 derece Yay burcunda dolunay var. Bu dolunay 12. evinizde. Dolunaylar böyle bir tamamlanma, bir aydınlanma, dönüşüm dönemi. 12. ev dolunayı biraz sizi yalnızlığa, kendi iç dünyanıza yönlendirebilir bir tefekkür dönemi aslında. Bir sorguluyorsunuz, bir fark ediyorsunuz olup bitenleri. Karar da verebilirsiniz. Bundan sonraki hayatınızda neler yapacaksınız, neleri geride bırakacaksınız. Hani bu anlamda bir dönüşüm enerjisi getirebilir size, şifalandırabilir. Belki bu ilişkilerinizle ilgili, belki iş bağlantılarınızla ilgili ya da sağlığınız, günlük hayatınız, alışkanlıklarınızla ilgili. Hani iyileşmeniz için, sizin için doğru olan değişimleri, dönüşümleri bu dolunayla birlikte netleştirebilirsiniz. Bazı gizli olan konular da açığa çıkabilir. Bunlar sağlıkla ilgili olabilir, iş ve çalışma konularınız, İş ilişkileriniz, hizmet aldığınız kişilerle de ilgili olabilir. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Özellikle değişken burçlar, yay, ikizler, başak ya da balık 20 derece ve yakınlarında gezegenleriniz var mı? Eğer varsa daha önemli etkiler alabilirsiniz. Daha etkili çalışabilir bu dolunay sizin adınıza. Ve Mars ayın 17'sinde Başak Burcu'na geçecek. Evet, Oğlak için Başak Burcu'ndaki gezegen geçişleri daha yararlıdır. En azından para evinizden çıkacağı için biraz böyle rahatlıyorsunuz. Çok baskı yarattı çünkü son aylarda burada Mars'ın hareketi. 9. eve geçen bir Mars artık enerjinizi kültürel aktivitelere, işte eğitim konularına, seyahatlere, yolculuklara, işte biraz maneviyatla ilgili konulara yönlendirebileceğinizi gösteriyor. İşiniz bunlarla ilgili ise turizm, eğitim, online işler, medya, yayıncılık işleri, hani buralarda daha güzel bir size destek verebilir tabii ki ve seyahatler artacaktır. Daha fazla yolculuklarda yapabilirsiniz. Ve Güneş 21'inde Yengeç Burcu'na geçiyor. Yaz gün dönümü artık. Yaz mevsimini tam gücüyle hissediyoruz ve sizin ilişki eviniz, 7. eviniz parlıyor. Ve hemen ardından 25 Haziran'da Yengeç Burcu'nun 4 derecesinde Jüpiter'le birleşen çok kısmetli bir yeni ay var. Çünkü Jüpiter'le birleşiyor. Yani bu Güneş-Jüpiter kavuşumunun Yengeç'teki etkisini göreceğiz hemen bu yeni ayda. Dolayısıyla bu yeni ay ilişkilerle ilgili gerçekten hayatınızda pencereler açabilir. Yeni kapılar açabilir. Yeni biriyle tanışmanız, çok şanslı bir ilişkinin başlaması, evlilik konularının hayatınızda gelmesi, teklifler almanız, hatta işbirlikleri, ortaklıklar, anlaşmalar, sözleşmeler gibi konularda da kısmetli bir yeni ay etkisindesiniz sevgili oğlaklar. Bununla birlikte tabii ki yönetici gezegeni Satürn Koç'ta, Neptün'le birlikte 4. evinizde biraz iç dünyanızda güvensizlikler, kuşkular, böyle bir kararsızlıklar olabilir. Geçmişe ait konular, korkular içinde olabilirsiniz. Yani yaşadığınız bazı şeyler geleceğe ait sizi korkutuyor olabilir, endişelendiriyor olabilir. Aileyle ilgili, ebeveynlerle ilgili bazı sorumluluklarınız, sıkıntılarınız da olabilir ama bu yeni ay döngüsü sanki bu ev, yuva, ailevi konularda da hani bu sıkıntıları çözmek, iyileştirmek adına böyle bir manevi dokunuş, böyle bir yardım, bir anlayış getirebilir. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Özellikle güneşiniz ve yükselen burcunuz 4 derece ve yakınlarındaysa çok daha güçlü etkiler alabilirsiniz. Jüpiter bir yıl boyunca kalacak Yengeç'te. Özellikle doğum haritanızda su grupları, işte başta yengeç olmak üzere akrepte, balıkta gezegenleriniz varsa gerçekten bu bir yıllık döngüde Jüpiter'den muhteşem güzel etkiler, güzel yardımlar, bereket, cömertlik alabilirsiniz sevgili oğlaklar.
Evet, Merkür 26 Haziran'da Aslan'a geçecek. İşte Mars'ın çıktığı yere bu sefer Merkür geliyor. 8. evinize gelecek ama Merkür burada daha beceriklidir. En azından para hesapları, alışverişler, ticari konular, işte banka işleri, bazı böyle muhasebe işleri falan, buraları daha dikkatli bir şekilde analiz edeceğiniz, düşüneceğiniz, planlayacağınız bir süreçte olabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve güzel bir ay diliyorum. Hoşça kalın.